Arkadaşlar devam ediyorum. Az önceki video gitti ya. Neyse arkadaşlar. Az önceki video tamamen kayıtta değilmiş arkadaşlar. Ben tüm paketleri açtım. Şimdi size göstereceğim. Arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars kartı almadım. Karışık almıştım bir tane. 3 tane Brawl Stars çıktı. Şu Jackie. Grom çıktı. Choco Piper. Pokemon açtım. Şöyle iki tane kart. Bunlar. Bir de bu var. Pokemon. Squid Game var. Şöyle Squid Game. Şöyle iki tane şöyle Pokemon şöyle. Sonra bu ikisi var. Bir de bu var arkadaşlar. Bir de bu var. Şu ikisi. Arkadaşlar futbol kartlarında şöyle sticker çıktı bayağı. Futbol. Şimdi Roblox göstereceğim arkadaşlar. Roblox kartlarında en son iki tane efsanevi bile çıktı. İki tane efsanevi kart çıktı. Şöyle arkadaşlar şunlar nadir kartlar şunlar. Şunlar nadir. Şu nadir kart. Arkadaşlar bunlar nadir kart. Şu ikisi destansı arkadaşlar. Kardeşim geldi.
Ne yapıyorsun?
İyi kartları göstereyim de. Az önce video çektim. Kartların açılımını falan paketleri hep açtım. Video kayıtta değilmiş. Ben de şimdi kartları gösteriyorum arkadaşlar. Şu destansı. Şu ikisi destansı. Sonra arkadaşlar şurada iki tane daha destansımız var. Ya bayağı destansıyla nadir çıktı. İki tane de efsanevi kart geldi. Şu nadir. Bunlar da karışık kartlardan gelen şu ikisi karışık kart. Şu da Roblox. Arkadaşlar şimdi iki tane efsanevi bakın bunlar.
Efsanevi kart arkadaşlar. Ya açımını size göstermek isterdim de futbol kartlarına geçiyoruz. Arkadaşlar sonda göstereceğim futbolcuyu, eminim siz de şaşıracaksınız.
Şunda da bir Galatasaraylı var mı?
Yok. Bir tane Türk var. Arkadaşlar şu iki eleman geldi.
Ronaldo.
Şu iki eleman geldi. Ah Allah kart.
Neyse bakacağım.
Neyse kapıyı kapa. Şöyle iki tane daha futbolcu geldi. Bu var ya bizim sınıfta bir tane Hüseyin diye eleman var. Aynı o gibi. Kapkara. O da daha... Ve bu var. Türk bir futbolcu. Ve arkadaşlar son kart. Çeviriyorum. Çevirdim. Arkadaşlar Cristiano Ronaldo geldi. Cristiano Ronaldo. Abi. Cristiano Ronaldo geldi. Santrafor'a. Abi Cristiano Ronaldo. Şuna bir bak ya. Cristiano Ronaldo geldi. Bir de arkadaşlar bir tane oyun var. Ben o oyunu hiç bilmiyorum. Onun karakterlerini göstereceğim. Biliyorsunuz yorumlara yazın. Ben de belki deneyebilirim. Şöyle iki tane kart geldi bunlar. Defans, atak falan diyor da bu böyle rakipli mi oyun bu arkadaşlar? Yoksa oynayalım ya. Videosunu kanala atarım. İki tane şöyle eleman geldi. Bunun da hep atakları yüksek. Ve efsanevi kart mı arkadaşlar? Arka planı böyle. Diğerleri de böyleydi doğru. Şöyle. Bunlar daha çok var. Şöyle. Ya yırttı. Ben bunu frontman sandım arkadaşlar ama değilmiş. Bakın şu. Frontman'e çok benziyor. Bir tane kız karakteri geldi. Bu ne birader? Aa çok ayıp. Ve iki tane daha geldi ve bunun arka planı çok değişik ve atağı 99, defansı da 62. 65'miş. Bunu atağa çıkarsanız adamları vallahi yok edersiniz. Bunun da defansı şöyle bir eleman.
Arkadaşlar, kartlar bu kadardı. Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Belki bir dahaki videoda da çok daha da değişik. Bu sefer Brawl Stars kartı alacağım arkadaşlar. Brawl Stars kartını deneyeceğiz. Ben Brawl Stars kartı diye karışık almışım arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.